Şan tekniği sizce duyguyu öldürür mü yoksa güçlendirir mi? Gelin bu sorunun cevabını Dimash vokal teknik analizinde birlikte verelim. Bakalım nasıl bir performans? Wow. Çok etkileyici bir ses değil mi?
I've been alone with you inside my mind,
Göğüs sesiyle başladı.
and in my dreams I've kissed your lips a thousand times.
Evet. Ağırlıklı göğüs sesiyle ilerliyor.
I sometimes see you pass outside my door. Hello, isn't me you're looking for? I can see it in your eyes.
Evet, falset sesi de kullanıyor bu arada.
I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, and my arms are open wide.
Evet. Cümle sonlarında özellikle falsete düşüyor.
'Cause you know just what to say, and you know just what to do.
Duruşuna dikkat eder misiniz? Ne kadar muntazam bir mikrofon duruşu var.
And I want to tell you so much. I love you.
Evet. I love you derken de yine göğüs sesine yoğun olarak indi.
I love you.
Gırtlak mı yapıyor o yoksa bana mı öyle geldi?
I've been alone with you inside my mind,
Mix seslerde arkadaşlar.
and in my dreams I've kissed your lips a thousand times.
Cümle sonlarını genellikle falsetto tercih ediyor değil mi?
I sometimes see you pass outside my door.
Kesinlikle mix seste. Kafa değil bu.
Hello,
Hala mix. Woo, çok güzel.
is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile.
Farkındaysanız ağzı nerede? Mikrofon orada.
You're all I've ever wanted, and my arms are open wide.
Çok önemli.
'Cause you Know just what to say, and they know just what to do.
Çok iyi bir mixti.
And they want to tell you so much. Oh, I need.
Yine falsetto bir renkle. Çok güzel. Şimdi diyecek çok şey var arkadaşlar. Dimash'ten bahsediyoruz. Hepimizin ağzının suyunun aktığı bir teknik var burada. Videonun başında size bir soru yönelttim. Dedim ki teknik duyguyu öldürür mü, güçlendirir mi? Ben şahsi bir burada fikir sunmak istiyorum. Teknik duyguyu öldürmez arkadaşlar. Teknik duyguyu aksine güçlendirir. Eğer Dimash'in tekniği böyle olmasaydı, o falsetlere rahatça düşemeseydi, mix tona geldiğinde gerçekten güzelce bir böyle dinamik bir mix vermeseydi biz bu şarkının hissiyatına bu kadar kolay kapılamazdık. Benim fikrim, teknik duyguyu öldürmez ama teknik yoksa şarkının dinamiği öldüğü için, çünkü kişi kendi potansiyelini dışarıya sunamadığı için, çıkaramadığı için evet şarkıyı ne yazık ki güzel anlatamaz, söyleyemez ve o şarkı belki de hiçbir anlam ifade etmez dinleyen için. O yüzden teknik candır, gerisi sizde. <laughs> Gerisini tamamlamıyorum. Gerisi teferruattır bana göre. Dimash çok özel bir ses arkadaşlar. Farkındasınız. Bunu ben dünyada ilk söyleyen kişi değilim. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz burada. Dimash çok özel bir ses. Dimash çok özel bir teknik. Bir sürü özelliği var. Benim Dimash'te en fazla dikkat ettiğim şey şu. Bir kere mikrofon kullanma tekniği inanılmaz. Ayaktayken inanılmaz bir güzel bir teknik uyguluyor. Eline aldığında da mikrofonu o nereye giderse, ağzı nereye giderse, boynunu ne kadar arkaya atarsa atsın mikrofon onunla beraber hareket ediyor. Bu çok önemli bir teknik. Tabii ki sahne hakimiyeti çok fazla. Tabii ki burada yani tecrübe yıkılıyor. Ama bunların hepsi bir anda olmuyor. Sahneye çıktıkça öğreniliyor. Bence Dimash'ten bunu gerçekten kapmamız lazım. Bunun haricinde Dimash bence şöyle şeyler düşünmüyor. Ay ben burada şunu şöyle yapayım, bunu burada böyle yapayım. Yapmıyor. Potansiyelini o kadar güzel çıkartmayı biliyor ki işte teknik burada önemli. Bunu doğal olarak yapıyor. Ben Dimash'in hem modern teknik hem de klasik şan tekniği, yani klasik bel canto tekniği belki de tabii ki yine de bir aslında geçmişini incelemek lazım. Biraz afaki konuşuyorum burada. Aldığını düşünüyorum. O yüzden zaman zaman daha operatik bir renk kullanıyor. Bazen de daha mix, daha böyle sivri mix renkler kullanıyor. İşte bu tekniktir arkadaşlar. Gerisi de teferruattır ve devam ettim. Allah, bu flütün sesine de bayıldım. Bizim dilsiz kavala benziyor. <laughs> Ah, çok güzel bir ses. Huhu, tüylerim diken diken oldu. Hello uzun havası. Woohoo! Efsane. Efsane. Konuşacağız. Gerçekten kocaman bir kalp. Kalbi şurada bıraktım. İşte operatik renk olarak bundan bahsediyorum arkadaşlar. Islık sesini nasıl rahat geçiyor. Mix burada. Evet. Kesin falsetle bitirecek. Demiştim. Tüylerim gerçekten diken diken. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz ötesi. <laughs> Bu neydi? Bu neydi arkadaşlar? Biri bana anlatsın. Hello üzerinde doğaçlamayan improvize bir vokal uzun havası çekti bize. Bence burada halk müziğinde biliyorsunuz uzun havalarımız var, uzun hava formlarımız var ve bence gayet uzun havaydı söylediği. Ve farkında mısınız bilmiyorum, gırtlağıyla çarpmalar yaptı. La gibi böyle çarpmalar yaptı. Tam net hatırlamasam da oradaki riff'i. Daha ne yapsın bu adam? <laughs> Daha ne söylesin? Islık sesini çok rahat geçiyor. Çünkü onun sesinin karakteri arkadaşlar bu. Mix sesi de çok rahat geçiyor istediği zaman. Ben Dimash'in ses kaslarının çok kıvrak olduğunu düşünüyorum. Uzun ince kaslarının olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kadar rahat hareket edebiliyor şarkı üzerinde teknik anlamda. Ve Operatik renge geçtiği zaman daha da rahatlıyor. Ve bunu yaparken evet üzerinde belki ceket var, biz çok göremiyoruz. Ama ben eminim ki çok iyi dip nefesler alıyor. Çok iyi esniyor. Çok güzel vücutta destek yaratıyor. Yani böyle hani görüyoruz böyle işte sonuçta burada ışık oyunları söz konusu. İşte giydiği kıyafetten çok fazla ayrıntı göremiyoruz ama ben eminim içeride ne mücadeleler var. İçeride nasıl bir savaş var o tonu tutabilmek için. Bu arada bir naçizane aslında bir fikrim var. Bu tarz programlarda anladığım kadarıyla seslerde biraz ototon var. Yani düzeltme programı var. Var ya da yok. Tartışılır, bilmiyoruz, emin değiliz ama ben eminim ki Dimash yine şurada çıksın, yine aynı performansı gösterir arkadaşlar. Ben Dimash burada uzun hava söyledi ya, şu an oradayım. <laughs> Daha ne olsun ya. <laughs> Çıktığı ıslık sesleri tam bir koloratür aralığında. Göğüs rengi olarak da çok fazla güçlü değil. Zaten renk olarak da tenor olduğunu duyuyoruz. Güçlü bir göğüs sesi olan tenor ama bir bariton gibi de göğüs rengi yok tabii ki, bu da aşikar. Dimash gerçekten dünyaca hepimizin ağzının suyunun aktığı, bayılarak izlediğimiz ve bizi her şekilde şaşırtan bir ses, bir teknik, çok özel bir ruh olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar tanışmasak da, her ne kadar özelliklerini bilmesem de ben özel bir ruh olduğunu, çok disiplinli olduğunu, bununla yaşadığını düşünüyorum. Çünkü bu başka türlü olmaz arkadaşlar, olmaz. Burada izlediğimiz şey işte bir haftalık çalışmanın ürünü değil. Ben eminim ki hayatının çoğu zamanını egzersiz yaparak, çalışarak, asosyal geçirerek yaşadı ve hala yaşamaya devam ediyor. Çünkü bu hayatlar böyle kazanılmıyor. Hani derler ya, yattığı yerde karpuz büyür. O yüzden bu arkadaşlar, bu insanlar hayatlarını böyle kazanıyorlar, böyle devam ettiriyorlar. Burada çok büyük bir emek var. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Dimash için bu seçtiğim performans çok değişik geldiği için seçtim. Gerçekten uzun hava söylediğini düşünüyorum. <laughs> Hala ısrarla. Ve arkadaşlar Dimash'in başka performanslarını da çok yakın zamanda yapacağım. Merak etmeyin. Bir performansla kalmayacağım. Çünkü Dimash'in tekniği öyle bir performansla, bir videoyla, bir analizle çok irdeleyemeyiz arkadaşlar. Biraz daha fazla video lazım, analiz lazım. O yüzden merak etmeyin, devam gelecek. Umarım bu video sizler için hem güzel hem de eğlenceli olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.